Of! Ah, ah!
Oh!
Ah! Anne, ne güzel eşyalar değil mi?
Ay, siz buna eşya mı diyorsunuz ayol? Yakışır mı koskoca Ali Rıza Bey'e?
Ne yapalım? Bir memur maaşıyla?
Bir memur maaşı mı? Siz el alemi enayi mi sanıyorsunuz ayol?
Dayı be, saray burası saray.
Birkaç fiyakalı kapı kolu getirdim dükkandan. Tut şunu, yardım et de takalım baban işten dönmeden.
Maşallah, bu ne enişte sevgisi böyle?
Kaç paradır bunca eşya kim bilir, hı?
Aman canım, insanın Ali Rıza Bey gibi tuttuğunu altın eden bir kocası olursa ne önemi var, değil mi şekerim? Hadi güle güle oturun.
Hadi güle güle oturun.
Naciye, dün gece bir laf alabildin mi ağzından?
Yok, yani ilk geceden ürkütmeyeyim diyerek...
Şu şırfıntıdan kadınlık öğren biraz, yalı kazı!
Vaktinde davranmazsak kapanın elinde kalacak deyiz. Ah!